Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda beklediğiniz çekilişi yapacağım. Nasıl yapacağım? Onunla alakalı bilgiler vereceğim. Video baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çekilişe katılma şartlarımız, kurallarımız olacak. Bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız önümde şöyle göstereceğim birazdan. Bir takım bende var, bir takım da bir arkadaşımda var. Yerli, Çek diyelim biz onlara. Biz bunları çekilişle dağıtmayı düşünüyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Evet, şimdi gelelim. Önce kanalıma şu aşağıdan abone oluyorsunuz. Sonra bildirimleri açıyorsunuz. Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşıyorsunuz. Videoya yorum olarak da çekilişe katılıyorum yazıyorsunuz. Büyük harflerle katılıyorum yazıyorsunuz. Altına isim, soy isim ve nerede yaşadığın şehir. Bu çok önemli. Tekrar söylüyorum. İsmini, soy ismini yazıyorsun. Çekilişe katılıyorum yazıyorsun. Ve yorum olarak bırakıyorsun. Her hesaptan sadece bir tane hakkınız oluyor, yazma hakkınız. Yani bir hesaptan 4-5 kez sefer yazsanız da çıkmıyor. Yani bir kere sayılıyor arkadaşlar. Onun için söyleyeyim size. Elimde bir tane kendi yavrum, ben kendi yavrumdan koydum mutasyon. Bir tane parçalımız var önümde. Bir takımda bir arkadaşım da var. O verecek, o getirecek. Ben 5000 abonede bir takım Japones çekilişi yapacaktım. Yavru. Ondan önce böyle bir çekiliş yapalım dedik. Bu da sizin elinizde. 5000 aboneye ulaştığımızda 4 tane kuşumuzun çekilişini sonlandıracağız. Sonra ilerleyen zamanlarda zaten kanalımı takip edin. Bir takımda Japones çekilişim olacak. Onun da ayrı videosu gelecek. Evet. Şimdi size kuşlarımızı göstereceğim. Kuşlarımızdan bahsedeceğim. Çekiliş kurallarından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle dediğim gibi şöyle gösteriyorum. Bakın. Bir tane kendi yavrum, bir tane de parçalı. Yani bu da bir arkadaşımdan gelmişti. Almıyor. Şimdi detaylı göstereceğim. Bir takım bende var. Dediğim gibi bir takım da arkadaşımda gelecek. Yani bu çekilişte toplamda 3 kişiye kuş vereceğim. İsteyen bir takım alacak. Yani bir takım birinci kişiye vereceğiz. Diğer ikinci ve üçüncü kişiye birer tane kuş vereceğim. Arkadaşımda olan bir takımı direkt birinci olan, birinci seçilen arkadaşıma direkt hediye edeceğiz. Buradakileri de birini ikinci isteyene, diğerini üçüncü arkadaşıma, ne kalırsa şansına. Yalnız dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Aşağıdaki zil butonunu da açalım. Ve bu videonun açıklama kısmına ismini, soy ismini, çekilişe katılıyorum ve de ilini yazacaksın. Nerede oturuyorsan. Videoda şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kocaeli ve İstanbul bölgesinde olan arkadaşlar gelip kuşları elden teslim almak zorunda. Kocaeli ve İstanbul dışında kuşlarımız çıkar ise ben hesaplarına kuşun ücretini göndereceğim. Yani kuşumuz 50 liraysa 50 lira göndereceğim. Kuşumuz 100 liraysa 100 lira göndereceğim. Mesela bir takım yerli çek 100 lira değerinde 100 lirasını göndereceğim. Eğer İstanbul dışındaysa, ki gitsin oradan bir takım kuş alsın benden. Aldığı zaman da videosunu bana atmak zorunda. Evet, İstanbul ve Kocaeli bölgesinde olan arkadaşlar gelip elden teslim almak zorunda. Bunun için çekilişten 3 gün sonra arkadaşa ulaştığımız zaman 3 gün sonra gelip kuşunu almak zorunda. 3 gün sonra kuş falan alamaz arkadaşlar. Bunu da buradan söylüyorum. Şimdi size kuşlarımı göstereyim ve devam edelim. Evet, kuşlarımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane kendi yavru mutasyon alıp konuşturabilirsiniz. Hediye edebilirsiniz. Eşleyebilirsiniz büyütüp. Bir takım böyle gösteriyorum yakından. Bir takım daha şöyle parçalı gibi. Yani parçalının gibi bir takım yerli çek. Arkadaşım da o da bugün yarın getirecek İnşallah. Onu da bunların arasına koyup 5000 aboneye ulaştığımızda çekilişimizi sonlandıracağız ve sahiplerine ulaştıracağız. Dediğim gibi 3 kişiye kuşlarımız gidecek. Gelecek olan bir takımı vereceğiz. Buradan da ikinci ve üçüncü kişiye istediğini seçebilir. Mesela erkeği alabilir ya da mutasyonu alabilir.
Karar ikinci ve üçüncü kişide. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolardan bildirimler açıyorsunuz. Çekilişe yorum olarak çekilişe katılıyorum yazıyorsunuz. İsmini, soy ismini ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşıyorsunuz ki 5000 aboneye ulaştığımızda çekilişimizi sonlandıralım. Şu anda 3500 falan olması lazım abone sayımız. Bu sizin elinizde arkadaşlar. Hızlandırırsanız daha hızlı bir şekilde çekilişimizi sonlandırırız. Hızlandırmazsanız kuşlarımız beklemede kalır arkadaşlar. Ne zaman 5000 aboneye ulaştığımızda o zaman bu çekilişimizi sonlandırmış olacağız. Tamamen sizlerin elinizde. Bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Bu tarz çekilişlerin gelmesini istiyorsanız videolara çökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Abone olmanız gerekiyor. Beğenmeniz gerekiyor. Yorum yapmanız gerekiyor. Yani çok bir şey istemiyoruz. 1,5 senedir bu kanalımızı ilerletiyoruz. Videolar atıyoruz. Fakat hala 3000 abonedeyiz. Yani çok üzücü bir rakam. Daha bir ay önce, 2 ay önce ya da 3 ay önce başlayan arkadaşlar 10.000, 15.000, 20.000 abone yapıyorlar. Yani bu da üzücü bir durum. Yani nasıl yapıyorlar çözemedim. Artık orası Allah kerim. Biz de doğal yönden sevdiğimiz insanları, sizleri kırmamak için çekilişlerle, bilgilerle yolumuza devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kuşlarımız burada. Bir tanemiz mutasyon. Bir tanemiz de tüyden yeni çıkmış erkek. Hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir tane de şov var. İsterseniz onu da atarım çekilişe. Onu da bir göstereyim. Dişi. Dişe ihtiyacı olan var mı arkadaşlar? Dişe ihtiyacı olan varsa bu şovumu da çekilişe dahil etsem mi etmesem mi bir kararsızım. Şöyle. Bu sizlerin elinde. Eğer bu video kısa zamanda 4000 4500 aboneye ulaşırsa bu güzel dişi şovumuzu da çekilişimize dahil edeceğim. Artık kime çıkarsa bakın şov. Dişi şov. Kendi kuşlarım.
Buna eşe vuracaktım. Erkek bulamadığım için vurmadım. Beklemeye aldım. Gördüğünüz gibi. Sözüm sizlere söz olsun. Bakın söz veriyorum. 4500 aboneye kısa zamanda ulaşırsak atıyorum işte bir haftada. Yani bir haftada ulaşırsak ayın hadi 15'ine kadar falan diyelim. Ya 15 olmaz, çok az olur. 20'si olsun. 20'sine kadar 4500 aboneye ulaşırsak bu şovumuzu da çekilişe dahil edeceğim. Değeri 500-600 lira civarı. Yani en az 500-600 lira civarı. Ben eşe hazır. İsterseniz eşleyebilirsiniz. İsterseniz de bakabilirsiniz yani. İstediği o size kalmış artık. Çekilişimize dahil ederiz. Dördüncü kişiyi seçeriz. Dördüncü kişiye de onu veririz arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim konumuza. Kuşlarımız burada. İki tane bende var. İki tane de bir arkadaşım getirecek. İlerleyen videolarımda zaten bundan sonraki videomda görebilirsiniz. Size göstereceğim. Kanalımı takipte kalın. Mutlaka izleyin videolarımı ki bilgilerden haberdar olun. Size tavsiyem. Evet, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, kuşlarımı gördünüz. Yapmanız gereken, sizlerden bahsettim yapmanız gereken, bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri bahsettim. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olun. Zil butonunu açın, bildirimleri ve videonun yorum kısmına çekilişe katılıyorum ismini, soy ismini ve ilini, nerede oturuyorsan onu yazıyorsun ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşıyorsunuz. Ki abonemiz bir an önce 5000'e ulaşsın. Çekilişimizi sonlandıralım. 4500 abonede de dişi şovumuzu çekilişe dahil edeceğim. Ve dördüncü kişiye de şovumuzu vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sözümüz sözdür. Her şey sizin elinizde. Yapmanız gereken evde işte annenizin, babanızın, eşinizin, çocuklarınızın telefonundan girip çekilişe katılmanız. Çünkü bir evde 4 kişi oturuyorsanız en az 4 tane yorum yaparsınız. Size çıkma şansı daha yüksek olur. Benim kendi görüşüm. Ben olsam öyle yapardım. Yani hiç yoktan bir şey kaybetmezsin. Yani bir şey de kaybedemezsiniz. Ya çıkarsa ister yavru alırsınız, ister anaçlar, ister bir takım gelecek. Bundan sonraki videomda onu da sizlere göstereceğim. Kanalımı takipte kalın ve videolarımı izlemeyi unutmayın.
Güzel, daha güzel videolar gelecek. Bu çekilişten sonra bir takımda Japones çekilişi yapacağım sizlere. O da sürpriz olsun. Kanalımı takipte kalın. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi unutmayın, bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda mutlaka paylaşın ki bir an önce 5000 aboneye ulaşalım ve çekilişimizi sonlandıralım.